Günaydın. <laughs> Bugün 1 Aralık Pazartesi ve ben yeni hayatımın ilk gününde okula gitmeyi reddettim. <laughs> Tembellik yaptım ve okula gitmedim. Aslında şöyle, sabah gözümü hiçbir şekilde açamadım. Hatta arkadaşlarıma falan da yazdım. Ben uyanamıyorum, ciddiyle uyanamıyorum yazdım yani. Sonra işte anneme mesaj attım <laughs> WhatsApp'tan, diyorum anne ben okula gitmeyeceğim yani, uyanamıyorum. Şimdi saat 11, 11.30 falan herhalde, bakmadım tam. Saçımı da bu arada yeni boyadım. Ve çok kötü yine. Düzleştirmediğim için. Bugün full evde olurum diye tahmin ediyorum. Zaten çok yorgunum. Ama şu an bir dress to impress atacağım. Gerçekten. Odamı falan toplamam gerekiyor. Ama tabletim. <laughs> Şu masanın dağınıklığına bakar mısınız? Ama oyun oynayacağım. Çünkü canım çok çekti. Outer Banks izliyordum bu arada. Yani şu an güzel gidiyor gibi ama bilmiyorum. Evet, girdik. Hayali karakter tema. Okey, yaparım bu arada. Bana bakar mısınız ne kadar güzel olduğuma yani. Bana oy vermeyen şeydir yani. Tabletimin şarjı bitti. Zaten kahvaltı yapacaktım. Bu arada
Fatma'nın kabahati yok. Ben getirdim buraya.
bugün yılbaşı ağacını süslediğim videoyu da editleyeceğim. Onu da bundan önce atarım.
Böyle yapacağım. Şuralar kahverengi.
Kahverengi.
Şuralara açık.
Ben gerçek daktiloyu arıyorum. Lütfen onlar gerçekmiş gibi davranır mısınız? Aa, tamam. Onlar iyi. Gidelim.
Şimdi odamı toplayacağım. Odam o kadar dağınık ki şu an göstermeye bile utanıyorum ama göstereceğim. Annem beni öldürecek. Masamın haline bakar mısınız? Şaka mı bu? Yere bakın. Çantam, test kitabı, terlik, tablet, deneme. <laughs> Nazlı. Çok garip bir ortam şu an. Burada hepsini toplamam lazım. Yatağım da dağınık. Kulaklığımı da oraya koymuşum.
Çok kişi benden oda turu istemişti. O yüzden şu an odamı çekmek istedim bu videoda da. Ben odamın girişini biliyorsunuz. Burayı beraber yapmıştık. Girdiğimizde, bu arada odam çok küçük. Neden bu kadar çok kişi merak etti bilmiyorum. Ama tabii ki de merak etmesin, göstereceğim. Bu taraftan başlayalım. Arkada ceketlerim, çantalarım var. Çantalarım ceketlerde hiç gözükmüyor ama arkada böyle. Şuna bakın bir de. <laughs> Sonra bu tarafta ayna var. Geçen videoda zaten burayı göstermiştim. Hiç göstermemiştim daha önce. Geçen videoda göstermiştim. Ne kadar boş yaptım. Böyle bir aynamız var. Aşağıda gitarım var. Burada vision board'um var. Bunu da göstermiştim. Burada madalya var. Hemen bunun yanında dolabım, gardırobum. Çok büyük. Ben bunu istemiyorum burada yani. Daha küçük bir şey istiyorum ki odayı daha da açsın. Ama maalesef eşyalarım çok fazla. Bence buna sığıyorum. Burada da bir tane aynam var. Galiba kendime biraz takıntılıyım yani. Yukarıda da çok karışık orası. Şurada anı kutum var. Orayı düzenlemeyi düşünüyorum ama bugün düzenler miyim bilmiyorum. O kadar zamanım var mı bilmiyorum yani. Burada işte oyuncak evim var. Bu şekilde burada. Yan tarafta makyaj masası var. Bir de kitaplığım var. Buradaki bütün kitapları okudum. <laughs> Kitap okumayı gerçekten çok seviyorum. Aşağıda işte buraları hiç açmayayım. Çok karmaşık. Burada matım var. Masamın üstünde de işte ojelerim var, parfümlerim var. Burada makyaj malzemelerim var. Şöyle burada da yine aynam var. <laughs> Aynam da çok pismiş. Çok pis değil de pismiş işte. Ama bu bebek niye böyle? Evet, bunu buraya böyle bırakıyoruz. Hiç elleyemem. Diğer tarafta burada bu arada benim balkonum var. Ama çok soğuk geldiği için orayı kapattık. Yani kapattık derken şuraya şöyle bir bariyer kurduk. Normalde benim balkonum var yani, bilmeyenler olabilir. Burada yatağım var. Yatağımı çok seviyorum. Çok rahat. Yorganım çok rahat. Bu arada ben yazın bile olsa yorganla yatıyorum. Öyle bir bağımlılık yani. Burayı zaten daha yeni topladım gördünüz. Oyuncak bebeklerim var.
Bu duvarda bu arada duvarım kendim seçtim ve boyadım duvarımın rengini. Yeşil olsun istemiştim o zamanlar, tabii 2020 zamanlarında. Burayı da kendim yaptım. Bence çok güzel duruyor. Bu resimler zaten şu yamulmuş. Düzeltelim. Evet. Bu resimleri de kendim yaptım. Hatta bu resim sergiye çıkmıştı. O yüzden kenarında ismim falan da yazıyor. Bunları da kendim yaptım. Böyle. Sonra diğer tarafında küçük komodin, ne denir buna bilmiyorum. Komodin diyordu herhalde. Taş lambası var. Tuz, kaya tuzu. <laughs> Ne bunun adı? Vallahi unuttum. Kaya tuzlu lamba. <laughs> Sonra burada kulaklığımın şarj aleti falan var. Burada şeyim var. Göz bandım. Burada taşlarım var. Ben taşların enerjisine çok inanıyorum. Uzun zamandır inanıyorum. O yüzden böyle direkt yanı başımda olması daha iyi hissettiriyor beni. Burada zaten şeyim var. Bunu niye yakmışım ki? Kapatalım. Sonra çok yoruldum. Perdelerim var. Camım var. Bir şey yok yani. Burada kemanım var. Kemanım bu da nota sehpası. Burada kemanla ilgili şeyler var. Burada şarkılı olanlar var. Burada öğretici olan var. Burada kendi yazdığım şeyler var. <laughs> Kendi yazdığım şeyler. Çantamı falan derlemi topladım zaten. Burayı şuraya da açalım. Çalışma masamın olduğu kısma geldiğimizde burada böyle tablolar var. Bunu anneannemden çaldım. Çok güzel. Bunu kendim yaptım. İçinde Atatürk var. Bunu almıştı. <laughs> Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gitmişti. Bunu da kendim yaptım. Kendim topladığım taşlarla denizden böyle bir şey yapmak istedim. Burada fotoğraflar var. Aşağıda da öyle. Sonra ay ışık çok gitti. Durun ışığı açayım. Daha iyi bence. Şimdi burada genel olarak takılarım var. Sonra burada siyam var. Beyza Aksoy'u çok seviyorum. O yüzden böyle kitaplarını buraya koymak istedim. Burada albümlerim var. Uno var. Kameram var. Kameramı <laughs> çok seviyorum. Burada kalemlerim var. Burada yine fotokartlar var. Arkada kalemler var. Aşağıda ajandalarım var. Burada keman müzik şeysi var. Ve lamba. <laughs> Yukarıda oyuncaklarım var. Oyuncakları artık çok sevdiğimi anlamışsınızdır. Burada okul için olanlar ve test kitaplarım var. Yukarıda yine oyuncaklar var. Ve burada da poşetler var. Yukarıda da kitaplarım var. Artık bunlar 2020'de okuduğum ve artık çok cringe gelen kitaplar. Onları buraya koymak istedim. Aşağıda da mangalar var. Burası da bu kadar herhalde. Burada da ablamla ben varım. <laughs> Yan tarafta yine kitaplarım var. Buraya böyle en çok sevdiğim kitapları koymak istedim. Sezin Karameşi'yi beni tanıyanlar bilir. Yani o kadar çok seviyorum ki 2-3 kere de tanıştım hatta. Onun kitaplarını buraya koymak istedim ama Yıldıza Dokunmak 2 daha alamadım. Ama alacağım. <laughs> Burada tasarımını çok beğendiğim kitaplar var. Ve aşağıda öyle. Burada Yeşil'in Kızı'nın kitapları var. Biliyorsunuz benim en sevdiğim dizi. Yani bilmiyor da olabilirsiniz. Hizmetçi çok güzel kitaplar okuyun bence. <laughs> Yoruldum. Burada Harry Potter'ı da çok seviyorum. Bu bir puzzle. Böyle yapıp bunu yapıştırdım ve tablo haline getirdim. Oraya da asmak istedim. Burada da Siyam'ın şeyi var. Kış Güneşi'nde. Bu yanlışlıkla basılmıştı. Ve 1000 kişi de falan vardı diye hatırlıyorum. Ve bana denk gelmişti. Artık lütfen yapma. Bana denk gelmişti. Ben de böyle o yüzden çerçeveye koymak istedim. Çünkü herkeste olmayan bir şey. Burada da kurbağa var. Aşağıda da Eyfel Kulem var. <laughs> O kadar yoruldum ki. Aa, Nazlı buradaymış. Aşkım. Ne oldu? Devirmişsin çiçeklerimi. <laughs> Ben böyle. Çok yoruldum anlatırken. Yani odamın aslında şöyle. Çok fazla büyük değil ama kendime göre tasarladığım için bence güzel duruyor. Ama bazılarına karışık geliyor olabilir. Şey görmüştüm. Odanız nasılsa sizin kafanızın içi de öyledir diye. Demek ki benim kafamın içi çok karışık. Nazlıcığım ayağımı ısırıyorsun ama. Neden böyle bir şey yaptığını anlamıyorum hiçbir zaman. Hiçbir zaman anlamayacağım. Bir anda keman çıkarttım. <laughs> Ne yapacağım gerçekten hiç belli olmuyor yani. Ama akorum o kadar kötü ki. Bakın. Müzikle uğraşanlar anlar. Düşme. Çok kötü. Neredeyse sol teli ve re teli aynı ses çıkartıyor. Çok kötü. Sadece la ve mi güzel şu anda. Yukarı çıkamam. Yukarı çıkamam. Bunun akorunu yaptırmam lazım. Acaba bugün gidip müzikçi akorunu yaptırsam. Bir tane şey var benim gittiğim. Müzik aleti satan bir yer. Orada böyle götürüyorum, abiyle tanışıyoruz çünkü. Benim akorumu yapıyor. Ve çok mutlu <laughs> oluyorum. Ama şimdi hava çok soğuk. Dışarıda çıkmak istemiyorum ama akorumun da yapılmasını istiyorum.
Normalde ben keman dersine gidiyorum ama artık hafta sonları şey olduğu için, dershanem olduğu için kemana artık gidemiyorum. Ama yine de bir şeyler bildiğim için sürekli internetten bir şeyler bulup yapmaya çalışıyorum. Bu da benim geri kalmamamı sağlıyor. Yine hoca yok başımda. O kötü bir şey ama burada Neva hocam bu arada. Hocam sizi çok seviyorum gerçekten. Şimdi ne yapsam bilmiyorum. Test falan çözeyim. Çünkü gerçekten bugün ders çalışmam gerekiyor. Boş bir günümü boş geçirmek istemiyorum. Dolu geçirmek istiyorum. Test çözeyim. Sonrasına bakarız. Bir şey değişmiş gibi üstümüzü giyindik arkadaşlar. Şimdi kahve yapacağız. Bunlara bakar mısınız? Psikolojim bozulacak birazdan. Niye böyle? Evet, bir şey yokmuş. Hepsi doğru çıktı. Sadece şıkları okuyorsun ve hangisi diğerinden daha farklı onu bulmaya çalışıyorsun. Bu kadar basitmiş. Saat falan çalıştım.
Freestyle'in doluluğuna alıştırmaya çalışmak ve sonrasında günün sonunda da hem battle yapmak.
Şimdi Big Five açtım. Bir yandan da kelime ezberleyeceğim. Aşağıdaki şey pek.
Görevimiz yapacağımız freestyle battle'da kalan son kişi olmak.
Anam. Oha, son kişi mi?
İyi ve iddialı olduğum bir konu değil açıkçası. O yüzden ben biraz korktum böyle, gözüm böyle. Çünkü hip hop bana çok ters. Freestyle görevi geldiği için çok mutluyum.
Şimdi tatlı yapacağım. Tatlı da kendimi hiç yormak istemiyorum. Sufle yapacağım direkt. Tatlı olsun yeter. Ağzınızı tatlandırsın yeter. Bu kadar. Hepsi birbirinden farklı bardakları.
Olsun, kim yiyecek sanki. Şey, şu da un olmuş, su da pişi.
Biz yiyeceğiz.
Onu da sil isterseniz.
Bunun içine sevgimi katmasaydım böyle olur muydu?
Olmazdı.
Olmazdı. Ama seninkiler niye sönük olmuş?
Benimkine sevgini katmamışsın.
Şuna fazla katmışım. Buna bayağı bir katmışım.
Bunlar da azdı zaten. İkisinde de azdı. Diğerlerinin malzemesi çoktu.
Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Ben biraz daha pişireceğim ya.
Al benim. Sufleler oldu. Ama ben daha yeni yemek yedim. O yüzden şu an hiçbir şey yemem tatlı falan. Doluyum çünkü burama kadar. Saçlarımı düzleştireceğim. Sonra bakarız tadı nasıl olmuş. Saçlarım bugün bir garipler. Güzel mi çirkin mi anlayamıyorum. Şimdi düzleştirirken Oha diyorum izleyeceğim. Bu aralar o kadar sardım ki buna. Sürekli açıp açıp izliyorum. Özellikle şu mesela 5 TL ile en iyi şey kim alacak videoları çok sarıyor. Öyle yani. Şimdi saçımı düzleştireceğim. Bu arada İzmirli olan çocuk var ya şu. O çocuk çok iyi ya. <laughs> Saçlarımı düzleştirdim. Ders çalışmamız lazım. Yatıyorum yavaştan. Saat kaç? Saatimiz 22.52. Erken yatmamız gerekiyor. Erken kalkabilmemiz için. Bu da kamu spotudur burada yani. Bugün çok garip bir gündü. Boş bir gündü ama dolu da bir gündü aynı zamanda. Ben eğlendim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sana, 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 sana. Görüşürüz.